Giresun Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Hakan'la Gez Gör devam ediyor.
Karadeniz bölgesinde sizler için incilerini seçebileceğimiz fındık diyarından, Giresun'dan devam ediyoruz. Programımız tüm hızıyla da devam edecek. Emin, emin olun keyif alıyoruz bizler de, sizler de bu keyfi alacaksınız. Ama bu keyfi veren bize fındığı anlatacağımız makine mühendisi arkadaşımızla başlayacağız. Üretim müdürümüze gideceğiz. Üretim müdürümüzden çalışan içerideki arkadaşlarımıza kadar soracağız. Fındık nerede başlıyor? Nasıl devam ediyor? Sofralara nasıl geliyor? Sizi bir tanıyalım.
İsmim Berat Usta. Ee, burada makine, makinelerden sorumluyum. Teknik müdür olarak görev yapmaktayım.
Hı hı.
Ee, ürünlerimizi ilk safhadan, malların e, gelim safhasından itibaren fabrikamızın son noktasına kadar her türlü makinelerin kontrollerini vesairelerini yapmaktayım. Aylık olarak vesaire, aylık, haftalık, günlük olarak kontrolleri yapılmaktadır. Ürünlerimiz e, ilk önce makinalarımızdan, lazerlerimizden, e, Sortex olarak adlandırdığımız zar alma özelliğine sahip makinalarımızdan geçtikten sonra son hali olarak masalardan geçerek paketleme bölümüne kadar gitmektedir.
Evet, gördüğümüz şeyleri soracağım sizlere içeride. Ee, arkadaşlarımız içeride böyle e, fındıkları oradan bazılarını seçiyor, tabağa koyuyor, bazılarını e, ortaya koyuyor, bazılarını atıyor gibi görüyoruz ama siz bunu anlatır mısınız bize biraz?
Evet. Şimdi ürünlerimizin müşterilerimizin isteklerine göre, bize verdikleri speklere göre zar oranları, e, kızarmış oranları, uru oranları, kavrulmuşlarda belli bir spek var. Bunlara göre müşterimiz makinalarda seçim yaptıktan sonra son olarak işçilerimiz de masada seçimlerini yapıp bunları o orana göre, saat başı yapılan kontrollere göre üretim müdürümüze bildirerek bu oranı o seviyeye düşürüp müşterimize bu şekilde sunuyoruz.
Hı hı. Ki üretim müdürümüzü de şöyle yanıma alacağım.
Merhabalar.
Merhaba.
Barbaros Bektaş ismim.
Ee, Endüstri mühendisiniz e, Barbaros Bey, fındığı oraya kadar anladık cihazlardan.
Endüstri mühendisiyim. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Hmm, tabii ki buraya ininceye kadar ama indikten sonrasında sizden dinleyelim.
Buraya indi. Evet.
Arkadaşlarımız detaylandığı bir şekilde orada uğraşıyorlar, orayı irdeliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Ne yapıyorlar orada?
Şimdi biraz önce e, Berat Bey'in de söylediği gibi fındık en ince ayrıntısına kadar seçiliyor. Zar oranı, çürük oranı, kabuk oranı, kıyılmış ve kavrulmuş farklıdır. Kıyılmışa ve kavrulmuşa farklı bakılır. Ee, ve bunlar tabii e, biraz önce söylediği gibi saatlik periyotlarla kalite kontrol tarafından kontrol edilir. Herhangi bir uygunsuzluk anında bize bildirilir. Biz ona müdahale ederiz. İşte bu nemde olabilir, ne bileyim bir kızarma olabilir, bir çürük olabilir. İşte e, dediğim gibi müşterinin isteklerine göre, speklerine göre, asit oranına göre, e, peroksit oranına göre biz fındıkları ayarlarız. Daha sonra seçtiğimiz ürünler paketleme bölümüne gider. Paketleme bölümünde yine müşterinin talep ettiği paketleme e, sistemlerine göre paketleriz ve yükleriz. Tabii her aşamasında E, kalite kontrol bölümü tarafından kontroller yapılır, son kontroller yapılır ve müşteriye öyle gider.
Anladım. Peki kalite kontrol dediğimiz, adlandırdığımız yer tabii ki buradan daha çıkmadan laboratuvar bölümünde.
Laboratuvar bölümü, evet. Yani bir kalite güvence sistemi adı altında bizim bir laboratuvarımız var.
Evet, orada
Laboratuvarda da bu kontroller yapılır.
yapılıyor ve siz bunları da birebir kontrol ediyorsunuz zaten.
Evet. Evet, birebir kontrol ediyoruz.
Kontrol.
Bana bilgiler gelir. Biz de işleri ona göre yönlendiririz.
Çok güzel, çok iyi ve e, güzel bir fındık işlemesiyle bizlere Giresun'da en iyi hizmeti verdiğinizi düşünüyoruz.
Hı hı, evet. Evet, teşekkürler. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz de en iyi fındığı ürettiğimizi düşünüyoruz.
İnşallah.
Rakiplerimizden öndeyiz diye düşünüyoruz.
Giresun tabii ki fındıkta bir numara. Bunu biliyoruz ama biz bunu test ettik ve onayladık, gördük burada da.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Bizlere yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Rica ederim.
Evet, bir arkadaşımız daha var.
Teşekkürler.
Hemen seni şöyle alalım. Gel. Gel buraya gel. Seni bir tanıyalım.
Tülay Tekir.
Tülay, e, içeride böyle fındıkları alıyorsun, atıyorsun, alıyorsun, atıyorsun, alıyorsun, atıyorsun.
Evet.
O seni çok yoruyor mu?
Hayır.
Keyif alıyor musun?
Evet.
Keyif alıyorsun. E, aslen buralı mısın?
Evet.
Giresunlusun.
Giresun'da.
Neresinden?
Duroğlu.
Duroğlu'ndan. E, bize fındığı bir anlatabilir misin? Anlatamaz mısın? Ben sana şöyle yardımcı olayım, dur.
Nasıl anlatayım?
Fındık dediğimiz zaman yararlı yönlerini bize bir söyleyebilir misin? Bir iki tanesi.
Yararlı.
Gözlere faydalı.
Yani.
Mideye faydalı. Ve bütün bedene faydalı yani. Faydalı olmayan bir yönü yok.
Yani.
Peki e, ne kadardır çalışıyorsun fındıkta bu üretim tesisinde?
Her şeye faydalı. Ee, beş sene.
beş yıldır çalışıyorsun maşallah.
Evet, beş yıl.
Peki e, sorumlu müdürlerinizden memnun musunuz? Sizlere gerekli bilgiyi bilgimi sunuyorlar mı?
Evet. Evet.
Öyle mi? Memnunsunuz.
Evet.
Peki Hakan'la Gez Gör Olay T V'ye neler söylemek istersin? Annene selam söyle, babana selam söyle.
Anneme buradan selam söylüyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Seni fazla yormayacağım. Tamam.
Tamam.
Çok sağ olasın. Evet, e, burası dedik ya fındık diyarı ve fındık diyarında da çok güzel bir üretim tesisinin içerisinde birlikteliğimize sizlerle devam ediyoruz.
Ee, Zeynep Akkaya Kutlubay, Kalite Güvence Müdürüyüm, kimya mühendisiyim. Laboratuvarımızda birçok analiz yapıyoruz. Ee, bu analizler genelde müşteri tarafından istenen, işte kalite sistemimiz gereği yapılan analizler.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Ee, asit bakıyoruz, peroksit bakıyoruz, yağ tayini, e, ransmat bakıyoruz fındığın acılaşmasına.
Hı hı.
Ee, bu gibi.
Anladım. Peki e, bu laboratuvara e, sizle arkadaşlar içeriden söylediği için soruyoruz tabii ki. Her saat başı gerekirse laboratuvardan bu konuyla ilgili bilgilerimizi alıyoruz. Fındıkla ilgili diyorlar. Doğru mudur bunları? İnceliyor musunuz her saat başı?
Tabii ki. E, her saat başı üretimden muhakkak numune alınır. E, nihai aşamada, yani ambalaj aşamasında iki saatte bir yapılan analizleri ben kontrol ederim. E, zaten laboratuvardaki arkadaşlar bir sıkıntı olursa bana bildirir. E, müdahaleyi üretim müdürüyle birlikte yaparız.
Gerekli müdahale bizim sizin tarafınızca yani Zeynep Hanım tarafınca gerekli müdahale yapılır ve üretim gerekirse durdurulur bile diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Giresun'dayız. Tabii ki fındıkla bitmiyor her şey. Burası yüz bir bin nüfusu var ama ben şöyle değerlendiriyorum. Buranın nüfusu kesinlikle bir milyon olmalıymış ki, ki öyle hissettik biz bunu. Bu gücü aldık.
Bize bunları bir anlatırsanız ve de yeni icraat iki bin on dörtten bahsediyoruz tabii ki. Bir projenizi de bize paylaşırsanız sevinirim.
E, bizim e, ilçelerle birlikte yaklaşık dört yüz yirmi beş bin civarında nüfusumuz var. Bunun dışında dört katı kadar dışarıda insanımız var.
Hı hı.
Türkiye'de, e, Türkiye'deki şehirler içerisinde en fazla göç veren üçüncü il Giresun. İşte Sivas, Kastamonu, daha sonra Giresun, daha sonra Ordu geliyor. Bizim, e, bugün sadece Bursa'da bile, e, yirmi beş bin civarında, Gemlik'te yirmi beş bin civarında Giresunlu var. İstanbul'da beş yüz altı yüz bin civarında Giresunlu olduğu hep böyle sö-, söylenir. Yani bizim gurbetçimiz çok. Tabi buradaki imkansızlıklar, bahçelerin bölümleri falan tabi göç verdi, iş alanlarının kısıtlı olması. Ama doğasına baktığınızda, denizine baktığınızda hiç terk edilecek bir kent değil aslında.
Evet.
İnşallah artık en azından emekli olanları şehrimize tekrar bekliyoruz.
İnşallah.
Giresun özlemiyle yananları.
Evet.
<clears throat> Bunun dışında tabii çalışmalarımız oldu. İtfaiye binamız, e, çok kötü durumdaydı. Okulların olduğu bölgedeydi. Herhangi bir yangın çıktığında, e, itfaiye araçlarının yangın bölgesine ulaşmasını büyük aksaklıklar meydana geliyordu.
Evet.
bin dokuz yüz otuz beşte yapılmış bir bina. O günden bugüne hiç el atılmamış. Önce onu ana yola, ana yolun kenarına koyarak çok daha geniş mahallelere, çünkü biz kıyı bandında yayılmış bir kentiz.
Hı hı.
E, boydan boya yirmi iki kilometrelik bir alan ve mahalle çok toplu değil, dağınık bir şehiriz.
Evet.
Onun için çok daha çabuk itfaiyemiz yangın alanına, e, çabuk, e, ulaşmak, şu anda daha çabuk ulaşıyor.
Evet.
E, önce onu başlattık, onu yaptık. Daha sonra, e, bizim kadınların, e, organik ürünler sattığı kadınlar pazarı dediğimiz köyden kadınların işte pancar, pezik, bizim bölgenin işte ürünlerini sattığı alanda, e, satış yapan bayanların olduğu yerde eski bir pazar vardı.
Evet.
Bu da yak-, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılmış.
Hı hı.
Burada, e, iki kat yeraltı otopark olmak kaydıyla belediye binamızı inşa ettik. O binamız da şu anda hizmette. E, bu da büyük bir projeydi. Yaklaşık on milyon T L bedelli bir proje. Yine, e, Cumhuriyet Parkı sahilden, Karadeniz sahil yolu, ben yine söylüyorum. E, sahillerimizi katleden, yani, e, keşke güneyden geçseydi ki ben onun eylemine doksan sekiz yılında katılan birisiyim. on altı yıl önce bu yol sahilden geçmesin diyenlerden birisiyim.
Evet.
Ama çok kötü ol-, geçti ve plajları, e, dolgu alanlarını çok, e, oradaki denizle bizim kavuşmamızı engelleyen bir yapı oluştu sahil yolu.
Hı hı.
E, bunun tabii Giresun bir sahil kenti olduğu için sahilde insanların yaşam alanı olan alanlar oluşturmalıyız. Bunu bizden önceki belediye başkanımız başlattı. yüzde on civarında, yüzde onunu yapmıştı. Biz yüzde doksanını yaparak tamamladık. Vatandaşların hizmetini açtık Cumhuriyet Parkı'nı.
Yine bunun dışında şehir girişimizde büyük sıkıntılar vardı. İstimlak edilmesi gereken alanlar vardı.
Evet.
Bu alanları istimlak ettik. Şu anda hem e, o bölgede olan balıkçılarımızı da bir barınak hali, yani balıkçı, balık satış noktası olarak da balık şeklinde bir projeyle onları da e, çok yakın, belki bir on gün içerisinde hizmete açacağız.
Hı hı.
E, Giresun tabii şehirler meydanlarıyla alınır. Şehirlerin en önemli, gittiğinizde bir meydanını hep anımsarsınız.
Evet.
Bir arka sokağını anımsamazsınız.
Kesinlikle.
E, onun için e, şehrimizin şu anda hemen belediyenin önünde olan alanın e, tekrar yeniledik. E, daha doğrusu e, yeniden imal ettik.
Evet, evet, evet.
Burası e, ulaşıma açıktı, trafiğe kapattık, meydanı yeniledik ve buradaki amfi, amfi kurarak da burada konserlerin, işte sanatsal gösterilerin olduğu bir alan haline getirdik. Yine akabinde aynı devamlılığı Gazi Caddesi dediğimiz bölgede de trafiğe kapatarak bu bölgenin de insanların yürüyüş bandını oluşturmaya başladık ki siz de gördünüz, yoğun bir trafik, insan trafiği var.
Kesinlikle, evet. Evet.
Ya buradan daha önce üç tane beş tane araba geçiyordu ama bugün yüzlerce insan bu hizmeti almaya başladı.
Hı hı.
Amaç burada ya araçlar değil insan, araçlar da insan için yapılıyor. Bizim, e, bizim belediyecilikteki tek anlayışımız önce insan. Ön insan öncelikleri. Yine işte bölgede Samsun'dan sonra ilk hayvanat bahçesini bölgeye yaptık. Engelli aracımız yine bu bölgede ilk Giresun Belediyesi yaptı. E, sağlık otobüsü yine ilk Giresun Belediyesi'nin. Mezbanemizi birinci sınıf, ilk birinci sınıf mezbahaneyi biz kurduk.
Kütüphaneniz.
E, sokak kütüphanesini kurduk.
Evet.
Ondan sonra e, aynı zamanda kitap kumbara, kitap ve oyuncak kumbarayı kurarak TÜBİTAK fuarına katılan tek belediyeyiz Türkiye'de.
Evet.
Ya bu tür çok böyle belki şu an anımsayamadığım birçok şey var.
Birçok şey var, doğru.
Bir de şuna çok el attık. Ben iki bin dokuz, üç buçuk aylık belediye başkanıyken Giresun tarihinin en büyük afetini yaşadık. Bir sel afetini yaşadık.
Hı hı.
Ee, daha üç buçuk aylıktım ve bütün yollar gitti. Her taraf yıkıldı. Altyapı çalışmasına başladık. Yaklaşık üç yüz on beş kilometre altyapı hattı döşedik şehirde ki bu Giresun gibi şehirde buradan Sinop'a kadar bir alan demek.
Evet.
Bunları falan iki yıl sadece altyapıyla uğraştık. Daha sonra üst yapıya geldik. Bugün bizden önceki olan çocuk parkı kadar çocuk parkını bizim dönemimizde yaptık.
Hı hı.
Bizden önceki olan araçlar, araçların yüzde ellisinden fazlasını bizim dönemimizde aldık. Birçok araç, makine, iş makinesi bunları aldık. aldık. Bütçemizi, Giresun Belediyesi bütçesi yılda yüzde yirmi bir büyüyor.
Hı hı. Evet.
Hiçbir şirket, hiçbir devlet böyle büyüme, büyüme göstermemiştir. Bugün e, ülkemiz yüzde üç buçuk, üçlerde büyüme sağlarken Giresun Belediyesi yüzde yirmi birlerde bütçesinde büyüme sağladı. Tabii bu büyümenin E, yansımaları da e, yapılan yatırımlarda, yatırımlara daha çok önem veriyor.
Evet.
Çünkü bütçe büyüdükçe yatırım da çoğalıyor. Böyle bir devamlı büyüyen bir belediye, devamlı geliştiren, kendini geliştiren, gelirlerini artıran, yatırımını artıran bir belediye profili çiziyoruz. Onun için halkımız da bundan, evet yani biz bir de şu var, yani sadece belediye rutin işlerden işler yapmak yerine değil, işte çöp almak, itfaiye hizmeti, zabıta hizmeti değil, daha başka neler yapabiliriz?
Türk övün, Türk övün çalış güven diyoruz.
Çok güzel bir grubumuz var, altı yedi kişilik proje grubumuz. Bugün hem Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan iki milyona yakın proje aldık. Sadece belediye değil, şeye de aldık. Vatandaşlara da proje desteği veriyoruz. Vatandaşlarımız bir konu iletiyorlar bize. Arkadaşlarımız orada onlara proje hazırlayarak birçok hibeyi kazandırdık şehrimize.
Hı hı.
Giresun Kalesi'ni Turizm Bakanlığı ile yaptığımız dokuz Eylül iki bin dokuzdaki anlaşmayla bakanlık taraf-, tarafından kalenin tekrar turizme açılmasını, tekrar yenilenmesini sağladık. Bunun dışında Zeytin Mahallesi'ndeki yollarımızı düzenledik.
Hı hı, evet.
E, bu mahallede tarihi, e, evet çok tarihi evlerimiz var.
Tarihi dokulara el attınız.
Ama orada hala yapacağımız bir e, çalışma var. Önümüzdeki dönemden bir proje söyleyeyim size.
Evet.
O e, oradaki e, pazar alanı dediğimiz alan tamamen meydan yaparak karşıya da büyük bir konservatuvar binası ve tiyatro binası. Şu an projemiz hazır.
Bir antik kent geliyor diyebiliriz yani.
Evet, onun hem e, tarihi evlerin önünde bir büyük meydan, hemen yanında tiyatro ve e, konservatuvar binasını düşünüyoruz. O binayı da kesinlikle o bölgenin yapısına göre, yani betonarme veya alüminyum kaplamadan değil, o bölgenin e, binalar mimarisine göre yapmayı planlıyoruz.
Hı hı. Gerekirse işleyeceğiz diyorsunuz yani.
Evet, onları gerekirse tek tek işleyeceğiz.
Evet. Evet.
E, o şekilde yapacağız. Yine bunun dışında Keşap Durağı dediğimiz Osman Ağa Meydanı var.
Evet.
O bölgede e, iki katlı otopark düşünüyoruz. O parkı Millet Bahçesi dediğimiz Giresun'un çok tarihi bir bahçesi var. Büyük bir park var. O parka bağlamayı planlıyoruz. Kazancılar yolu da bu işe dahil. Kazancılar Giresun tavalarıyla meşhur bir şehirdir. Bakır tavalarıyla meşhur bir şehirdir. Orada tekrar onun satış ofislerini, satış işlerlerini yapacağız. Ve burayı tekrar e, artık cazibe merkezi haline getirmeyi planlıyoruz. E, bu söylediğim iki proje büyük bir proje. Gerçekten ekonomik olarak da boyutları çok büyük. Yine şu an pazarcılarımızın olduğu bir sorun var. Pazar alanımız üstü çok açık olan yer var, açık olmayan yer var. Yeni bir pazar alanı projemizi şu anda hazırlıyoruz. Bunları da ilk kez söylüyorum.
Bize açıklıyoruz.
İlk kez.
Evet.
Yani bunlar ilk kez açıklanıyor.
Evet.
Daha önce bunları biz açıklamadık. Sadece kendi proje ekibimizin yürüttüğü, e, şu anda son aşamalarında olduğumuz projeler.
Evet.
E, bunun dışında başka bir şey daha başardık. Bugün ya iki yüz trilyon üzerinde Avrupa Birliği'nden hibe aldık altyapı ile ilgili. Bu demek ki Giresun'da yüz yıl sonrasının altyapılarını biz bugünden imzalarını attık. Önümüzdeki beş yılda da bunu bitirmeyi planlıyoruz. Bu bence tabii rakamsal olarak baktığınızda en büyük proje.
Hı hı.
E, düşünün, e, Giresun Belediyesi'nin borcunun bile dört buçuk katı bir hibe aldık.
Ya bu çok ciddi bir rakam.
Evet, ciddi bir rakam, evet.
Tamamen e, altyapılarda yenileme olacak. E, hem içme suyunda hem atık suda hem e, kanalizasyonda e, yağmur sularının hepsinde bir iyileştirme olacak önümüzdeki beş yılda. Bunu da Avrupa Birliği hibesiyle yüzde onunu belediye verecek. yüzde beşini Çevre Şehircilik Bakanlığı, yüzde seksen beşi de tamamen hibe.
Alıyorsunuz ve
Onu aldık artık. İmzasını attık. Şu anda planlamalardayız.
yeni Gire-
E, en kısa sürede de gelecek. E, arkadaşlarım çalışmaya başlayacaklar.
Giresun, şöyle diyeceğiz o zaman başkanım bunu şöyle sonlandıracağız.
Bir Avrupa kenti yapacağız buraya.
Avrupa kenti ve Giresun değişmeye ve güzelleşmeye büyük yol kat ediyor.
Ya bizim aslında şunu yaptık biz. Hani geleceğe ipotek altına alma deriz ya.
Evet.
Biz geleceğe açtık aslında. Buradaki e, iki yüz yirmi beş trilyonluk, iki yüz otuz trilyonluk altyapı yapmak demek, bu kaynağın üst yapıya ayrılması demek.
Doğru.
Bu kaynakla da çok ciddi üst yapı yaparsınız. Büyük bina, yani istimlaklar yaparsınız, meydanlar açarsınız. Şehir daha refah olur, daha sağlıklı hale getirirsiniz.
Bir durum oluşur. Evet.
Şehrin işte dar sokaklarını genişletebilirsiniz. Yani buradaki tüm aşağıya harcayacağınız, yer altına kimsenin görmediği harcamaları üste harcayarak hem insanlarımızın altyapısı biter hem de üst yapıyı da belediye tarafından yapıldığında çok ciddi, çok farklı bir kent göreceğiz gelecekte.
İnşallah biz bu çalışmaları tabii ki bizlere öncelikle e, açıkladığınız için sizlere bir teşekkür borç biliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve her şeyden önce, tabii kelimelerimizin son e, cümlelerini size vermeden önce ben de üç beş kelime sizlerle ilgili paylaşmak istiyorum. Biz burada gereken ilginin dedik en, en üst safhadaki bölümlerine kadar e, hissettirdiler bize ekibiniz ve kadronuz. Muhteşem bir kadronuz, muhteşem bir vizyonunuz, muhteşem bir de misyonunuz var burada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bununla ilgili büyük bir başarı imza atmışsınız. Ben ekibim adına Hakanla Gez Gör ekibi adı altında sizlere e, gönülden tebrik ediyor ve başarılarınızın devamını diliyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Ve Olay T V'ye son kez ve Hakan'la Gezgör'e söylemek istediklerinizi, temennilerinizi şimdiden alalım.
Hakan'la Gez Gör programının bize e, tabii şans getirmesini diliyoruz.
Evet.
E, tabii burada birçok şeyi ilk kez söyledik.
Evet.
E, bu da önemli aslında bizim için.
Ama bir de şöyle bir şey mi diyeceğim?
E,
Seçimi kaybedersek Hakan'la bulmasın ya.
evet, Hakan'la Gezgör'den bulmuyor.
<laughs>
Yani öyle bir ihtimal e, çok zayıf.
Allah göstermesin. Tabii ki yok. Evet, evet.
Tabii ki bunda sizin sorumluluğunuz olamaz.
Tabii.
E, ama ben de sizin vereceğiniz katkıya inanıyorum. E, size başarı diliyorum.
Kesinlikle. Emin olabilirsiniz.
Bundan sonraki bu tür programlarda umarım önümüzdeki yıllarda da yine gelirsiniz.
İnşallah.
Buradaki değişiklikleri tekrar beraber izleriz, görürüz.
İnşallah. Başkanım şöyle bir şey söyleyeceğim. otuz Mart akşamı bu zaferi duyduğum zaman sizi ilk arayacak kişi varsa benimdir. Ben sizlere şimdiden başarınızın devamını diliyor.
Beklerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekibimle buradan ayrılırken sizlere teşekkürü borç biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Finaldeyiz. Artık Hakan'la Gez Gör Giresun'da sonlandıracağız. Çok kısa bir konuşma yapacağım sizler için ve burada da veda edeceğim sizlerle.
Başkan Bey'e, ekibine ve tüm çalışanlarına, belediye personeline bizlere burada misafirperverliği ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve biz burada çok hoşnut ve güzel zaman geçirdik. Onlara tekrar kavuşmak ümidi ve dileğiyle Başkan Bey'in imari projelerinden, belediyenin önünden sizlere son kez sesleniyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, huzur, mutluluk, cebinizden para eksik olmasın. Gülen yüzünüzden de gülücükler eksik olmasın. Bizden Giresun'dan bu kadar. Allah'a ısmarladık.
Giresun Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Hakan'la Gez Gör sona erdi.